Siz de Castro'yla mı başlamak istiyorsunuz? Yakın dostunuzdur benim bildiğim kadarıyla.
Çok severdim keratayı. Ben Castro'yu hiç sevmezdim. 91'den 89'dan sonra tamamen nefret ettim. Karl Marx sınıflar var demekle doğru söylemiş ama yanlış sınıftan bahsetmiş.
O ekonomik üretim süreçlerine
İşçi sınıfı demiş. İşçi sınıfı hiç önemli bir sınıf değil. Bir de bunların bir palavrası var. Sağlıkta ve eğitimde çok iyi durumdalar. <laughs> Bu tamamen propaganda. Bunların tıp fakültelerinin derecesi ne biliyor musun? Lise derecesi, lise. Verdikleri ilaçlar da koca karı ilaç. Burada halkımızın birçoğu bilmez. Biliyor musunuz? Che Guevara denen herifi bilmem nereye vali yaptı. Adam postacıları astı. Niye biliyor musun? Batista hükümetinden maaş alıyor diye adam astı. 400 kişiyi bir hafta içinde sallandırdı.
Marksizmin o aptal bir halklar teorisi vardır. Zaten bu Marx'ın dünyaya attığı kazık kadar kimse kazık atmamış. Bu Karl Marx denen adam dünya felsefe tarihinin en geri zekalı filozofudur. Ben birçok filozofu bilirim. Eski Yunan'dan bugüne birçok filozofu bilirim. Dediği şeyler bu kadar yanlış çıkan bir filozof görmedim. Adam söylediği her şey yanlış çıktı. Hala mühim adam.
Mesela komünizmde kendin çay yapıp satamazsın. Çaycı bile devlet memurudur. Tarımda neyin ne ekileceği şey yapar. Yani komünizmde tam totaliter idaredir. Devletin, partinin, partide de bir tane geri zekalı başkanın, genel sekreter adı altında emrindesin. Tam bir pislik bir idare. İnsanlık tarihinde şunu söylüyorum.
Çin,
İnsanlık çok kara gün görmüştür. Ama komünizmin getirdiği kara gün kadar pislik bir devir yoktur. Bak bu kadar iddialı söylüyorum.
anladım.
5000 yıllık insanlık tarihinde komünizmin insanlığa getirdiği kötülükten daha ağır bir hadise yoktur. İşte sosyalizmin, komünizmin ne kadar gaddar, insanlık dışı, alçak bir rejim olduğunu.
Ama